Durun arkadaşlar. Başla. Bu arada e, beni çok çok e, bir tane yorum beni çok mutlu etti arkadaşlar. E, hemen söyleyeyim. E, altıncı bölümde hemen söyleyeyim arkadaşlar. Böyle neydi? Bu bu benim en sevdiğim T V dizisi diye bir şey yazmış. E, arkadaşlar. E, kimin olduğunu unuttum ya arkadaşlar. Zaten kendisi bellidir zaten. O e, falan. İşte çok güzel falan öyle bir şey demeye çalışmış. O zaman hadi gelin başlayalım. Hmm. Kanka. Efendim. Şimdi e, neydi? Hani bizi saldıracak olanlar var ya. Evet. Ha işte kanka. Onlar birazdan saldırmaya gelir. Nasıl? Oğlum e, şaka mı? Değil. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Bak kanka. Lan. Dur ya. Ha. Şimdi oğlum. Biri bizi <clears throat> bize biri e, silah yapması lazım. Oğlum ne silahı ya? Hani ben robot yapmıştım. Doğru. Bunu robotun kullanabiliriz. Hakikat doğru söylüyorsun lan. Hakikat. O zaman ben ee, onu çağırıyorum uçak moduyla. Tamam git çağır. Şunu kaldıralım. Tamam. Hemen. Hayır. Of. Aa. Ah. Daha. Uf. Çok kötü. Kanka sen. Lan. <clears throat> Lan. Ha burada. Kanka bizde ee, şey yok ya. Ne? Şey her zaman sen böyle kalacaksın. Yemin et. Buraya gelmez mi bir tane doktor? Yok gelmez kanka. O zaman ben seni böyle şöyle atayım. Ah! Oh. Of. Neyse o zaman ben çağırıyorum buraya. Çekilin. Tamam. İki saat geçer. Ha çağırdın hele şükür. Of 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 kanka çok iyi ha. Böyle birazcık salaklıklar yapabilir de. Neyse. Sizi bir tarayayım.
Tamam. O zaman yanıma geçin. E, ne yapacağız? Oğlum arkadaşlar bura çok değişti ya. Flip ne ya? Lan. Of. Of. Şöyle arkaya dönme şeyi yok mu kanka ya? Of. Kanka. Uf. Uf. Nasıl lan? Abartma. Çöp bu. Arkadaşlar ben e, şunları her zaman hazırlayıp geliyorum. Ha ha ha. Bittiniz siz. Lan. Lan. Ha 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 ha. Oh. Gelemeyeceğim. Gel lan, ağzına ağzına vur. Tamam. Ben bu halimden nasıl kazanacaklarsa. Kanka nerede kaldılar bunlar? Yürüsene be. Tamam dur. Yürü robot. <laughs> Şurada biri var. Robot. Salaklar robot getirmişler. <laughs> O zaman önce ben bir saldırayım. Ben hani neydi? Ejderhayı mı uçabiliyorum? Dragon Fruits. Ah. Ah. <laughs> Bundan bitmedi. Ah. Bu hala saldırıyor. Salak. Ay. Aha. Gidin saldırın. Tamamdır. Aa. Yapma lan eşek. Uf, ayağım ya. Fight. Oh. Oha, bu kadar güçlü mü bu? Aa, dünyadan silinir.
O zaman sen de git. Yok hayır, yaralı olan gitsin. Lan ben nasıl gideyim? Git. Hadi bak seni attım. Aa! Şimdi kan kanka şimdi ben bunu kullanayım, öldüreyim ya. Yaralı. Öldür gitsin. Aa. Hı. Aa. Aa, oha lan. Robota ne yaptı? Bin yaşa. O zaman sen git. Tamam. Ha, seni şöyle fırlatam. Hı. Lan. Hayır. Aa, yeter. Hı. Ne oluyor? Ha ha ha. Öyle bitersin değil mi? Aa. Tut. E, bu ne kanka? Oha, ne oluyor lan? Kendimi kontrol edemiyorum. Aa, hayır. Ah. Ah. <laughs> Önemliler nerede? Oğlum bacak tek kaldı ya. Uf, o kadar güç, çok güçlüler. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Ne oldu? Şey, bu kadar güçlü şey geldiyse ben diğerlerini bilmiyorum. Hakikaten. Kanka oğlum Dragon Fruit ne gidiyor kendine? Salak be. Aynen. Ama bize bir Dragon Fruit yapabilirim kendimize. Nasıl yani? Dragon Fruit yapamam da ejderha yapabilirim. Yemin et. Vallahi. Oha. O zaman yapıma geçelim. Siz görmeyeceksiniz arkadaşlar. Şunları şöyle atalım.
Oh, yaptım sonunda. Oha, çok güzel olmuş. Hmm. Böyle kötü görün görünüş kötü de dur bir bakalım. Oha, telefondan mı yapıyorsun? Evet. Aa! Lan. S C S C. Neyse. Ya oğlum biz ya bir ev bulmamız lazım. Aynen, tamam da ormana ne ev de olsun ya, aynen. Köy olabilir, doğru. Koş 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 koş. Şurada bir şey gördüm, nasıl? Su. Ne? Hop, o zaman uçma zamanı. Jingle'ı ben arkadaşı bu arada kutluyor musunuz? Ben kutlamıyorum bu arada. Neyse. Ah. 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 Aa. Şurada biri lan. Şuna bir doğarak. Ah. Aa, ev var. Acaba girem. Siz kimsiniz lan? Oğlum. Sen kimsin? Köylü müsün? Evet. Köylüsün. Evet. Zümrüt ver. Ben ne vereyim sana? Bize hmm, ne gerek? Hani bilmiyorum. E hadi söyleyin artık. Bize tır lazım. He, verdim. Para. Tamam. Ben kö... Ne oldu? Deprem oluyor herhalde. Lan. Ne oluyor? Aa. Demire kaç lira verirsin? Vallahi bayağı para veririm. Siz koyalım. Bana o zaman bana bir ev yapın. Tamam. Aradan iki yıl geçer. Of oğlum, iki yıl geçti oğlum. Lan iki yıldır buradayım ya. Of. E hadi artık parayı ver artık. Tamam, hemen alıyorum. Al. Bakayım. Hey, yüzük bunlar değil mi? Evet. iki yüz.
altı yüz tamam kardeş, kardeşim al. İçine gelerek söyle. Oğlum bu adam bu kadar aza vermezse hadi neyse. Az mı? What? iki bin sekiz yılında yaşıyoruz. Bence altı yüz fazla. <clears throat> Neyse. Alın paranızı kış kış. Aman. Neyse. Başka satacak var mı? Şunların hepsine ne kadar verirsin? Şuna ne kadar verirsin? Lan! Sen nasıl yaptın? Ben yaparım. Buna ne kadar verirsin? Para vermem. Nasıl para vermişsin lan? İki yıl mı aldı lan bunu bulmak? Ha aynen aynen. Oğlum yedi gör. Ha, aynen yedirdim ya. Ah yedirdim. Tabii kaç verirsin? altı yüz veririm. Oo olmaz. Ha, yürü git. Bin. Olur. Al verdim kış kış. Oh hele şükür. Of şunları bir düzenleme zamanı kaldı şimdi. İşteniz mi? Paracıklar. Ah ne paracığı oğlum ya. Of. Çok kötü. Bir yürü git ya. Bir yürü git. Aa, ne vuruyorsun lan? Of. Hah, seni kandırdım aslında. Nasıl kandırdın lan? Bir yürü git. Aa. Ha ha ha. Onlara tam tamına altı bin dolar dolandırdım. Aa.
Orhan.
Ha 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 ha. Oh oh canıma da değsin. Aa, bırak lan beni. Allah'ım. Oh. Yürü git. Yürü git. Aa. Lütfen beni rahat bırak. Bunu yaptıktan sonra niye rahat bırakayım? Daha ya da yaklaşma yoksa tekmemi görürsün. Ah. Bir daha yaparsan ölürsün. Yap hadi. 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 Yapamam. Vururum ama yapamazsın. Neden? Çünkü ölürsün. Aa. Aa yardım et. Ölmedim. Na- na- nasıl? O zaman buna ölürsün. <clears throat> Aa.
Ne güzel dolandırdım ya. Korumalar onu bırak. <laughs> Beni bırakın lan. Of. Of. Kemiğim görünüyor. Kemiğim. Ne vuruyorsun lan? Aha. Aa. Ha. Ne vuruyorsun? Ah. Ah. Ne vuruyorsun oğlum? Vururum. Aa. Uf. Birazdan ölürüm bak. İyilik yapıyorum ama bak bir daha yapma. <laughs> Daha da kaşındın. Aa! Salak. Aradan iki hafta geçer. Oh oh. Lan. Oğlum Pupkin nerede? Sahne ya. Oğlum söyle. Ölürsün bak. O bizi ayakta tuttu lan ayakta. Hay yürü git ya. Ay. Oğlum. Oğlum. Aa. Öyle ölürsün. Hey hey Melon. Efendim. E, Pupkin'i kaçırmışlar nasıl? Evet senin kız arkadaşın aslında kaçırmış nasıl? Ya bir yürü git. Yalan atma. Ya. Aa. Vallahi kaçırmış nasıl? E göster lan. E göster. Sana nasıl inanam? Hadi gidiyoruz. Pat. Pat. Gel hadi. Hadi bak yok. Lan hakikaten nereye gitti lan? Ben sana söyledim. Buradalar. Şunu bırak tamam mı? Ya ben senin ta. Oğlum ölmüşüz. Tövbe estağfurullah. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Ah. Ne oldu lan burada? Acaba bunu da mı kaçırsam? Ah. Seni kaçıran mı? Nasıl yani? Lan kanka. Sen benim kankam değilsin. Kim lan bu?
Bittin sen lan. Lan. Ne bitmesi oğlum? Ne demeye çalışıyorsun? Oğlum senin Pupkin nerede? Ş- şey. Of of. Bilmiyorum. Aynen bilmiyor. Çekil o zaman. Hayır çekilmeyeceğim. Çekil. Ta- tamam ya of. Lan. Evet. Hı. Hadi bak takip et beni. Tamam. Bak bak burada biri var. Pupkin. Lan. Pupkin. Pupkin. Lan. Of. Siz kimsiniz oğlum? Alo siz kimsiniz? Lan kime soruyoruz? Kime soruyoruz? Sana ne lan? Ha? Sana ne oğlum? Kime sana diyorsun lan? Ha? Ha? Küçücük kafanla. Onu bırak lan. Sana ne? Küçücük kaf. Yürü git. Yürü git. Ah. Hmm. Oh canım o değilsin. Ah. Of. Yeter. Demek ha. Şunlara bakmam lazım. Koş. Ha. Melon. Sen benim artık arkadaşım değilsin. Arkadaş için. Evet arkadaşım. Gelmedim. Aa! Şöyle bir saklanayım. Burada küçük salak vardı. Nerede lan o? Oğlum ben nereden bilen ben küçük salak mı? Ha. Böyle hmm, neydi? Boynu falan yok yani. Onu biliyorum da nerede lan o? Bir yerden sesler geliyor. Çık ben bakalım. Tamam. Buradan ses geliyor. Lan. Hayır. Yürü git lan. Aa. Aa. Aa.
Ah, yapmayın. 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 Oğlum sana bir şey mi yapacağız dedik. Yapmayacak mıyız? Yapacağız tabii ki. Lan. Ha ha. Nasıl yapacaksınız ha? Küçük olsam da akıllıyım. Aa, ya da şaka yaptım, akıllı değil. Durun arkadaşlar ya. <laughs> Lan. Lan. Melon. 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 Şşt. Lan. Si siz Melon'u mu öldürdünüz? Evet. Onu bırakın dedim ya. Popkin ağlar. Sus lan. Ağlama. Gerizekalı gibi. Of. Hayır. Kafasından kanlar akıyor. Demek ya. Dört yıldır arkadaşlığımız aslında bir yalanmış. Evet. Yalan. Ya uf, koruma şunu git al, niye bekliyorsun ya? Tamamdır. Gel lan buraya. Beni mi alacak? Seni okullarda kurtaran. Beni alamaz. Senden daha güçlüyüm. Oo! Uf. Koruma. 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 Alo. Alo. Lan. Oo. Lan ne ara? Ne ara lan? Oğlum. <laughs> Ezik. <laughs> Peki ya. Bunu öldürmem. Yapma. Bunu yaparsan hakikaten öldürürüm. Hı? Hı? Bunu mu? Ha? Yapma. Ah, hayır. Yaparsan çok kötü. Ah. <coughs> Lan. Bir yürü git. Aa. Oğlum. Aa, aa. Sen şakasın değil mi? Ee, şakasın değil mi? <laughs> Oğlum ne gülüyorsun lan?
Niye gülemez miyim? Gel lan buraya. Yürü git. Ben seni yaşattım lan. Hı, yaşattım derken hani. Ha. Aa. Aslında kendimi korunabilirdim. O zaman niye beni çağırdın ha? Ağlayarak ha? Okullarda? Ha? Oh. Hala ağlamaya devam eder. Pupkin. Of ya. O beni en çok sevendi. Onu da kaybettim şimdi. Of. Merak etme, seni kurtaracağım. Ya bırak Allah aşkına ya. Ölmek istiyorum. Ama böyle yapma. Bıktım ben bu dünyadan. Bıktım, bıktım, bıktım. Merak etme. Ama yeni bir kafa buluruz. Lan ne kafası ya? Bir yürü git sen de. Yürü git ya. Oğlum. Ya, of. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Böylesin. Evet, biliyorum. Falan kötü şeyler karşılayabilir, doğru. Bana kızmakta hak et, haklısın bu arada. Haklıyım tabii ki de. Biliyorum, evet, haklısın. Haklısın. Hani haklısına başlatacağım ha. Ama vurmaya hakkın var. Tabii ki de vurmaya hakkım var. Ama yavaş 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 diyoruz. Lan. <laughs> Ya Allah aşkına sen de bir git ya. Lan. Hah. Gel lan buraya. Ha. Öyle görürsün. Ah. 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 Dünyadan silinir. İtfaiye çağır. Ha, of. Of. Beyni yok. Hatta bak, şaka yapma oğlum. Tamam tamam tamam. Uf uf. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, sona ermiştir. E, bu yedinci bölümde bence güzel oldu arkadaşlar bence.